Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle dün dün işte asker işte e, e, eğlencesi vardı. Bir tane tır gördüm var ya. Tam full abi, tam full bak. Şuralarında böyle yanan giden şu, önce böyle önce böyle giden ışıklar falan vardı. Şöyle böyle ledlerle falan ve şeklinde ağzı. Aynen böyle. Daha sonra aşağı tarafta böyle kırım, daha sonra böyle aşağıda e, şey var böyle, adını sen neydi? Beyaz ve sarı, beyaz ve sarı yanan işte e, ledleri falan vardı. Ya, ledleri sönüyor. Sönüyor. Ama var ya arkadaşlar, içi nasıl pav şey gibi ya. Hani böyle ev gibi ev gibi yaparlar ya. Şöyle bu evi mesela, arkamdaki evi bir düşünün kardeşim. Tır, tır mesela bu ev yani kardeşim, tır. Tırı bildiğiniz adamlar ev gibi yapmış böyle, mor, led falan ne takmış, ışık mı ne takmış. E, içeri led niye olsun ki arkadaşlar yani. He, bu arada bir şey unuttuk arkadaşlar, daha hala arkadaşlar daha hala videoya arkadaşlar daha hala hem bir yandan hem videoya daha hala like atmadıysanız aşağıdan da kanalda abone olmayı ve yorumlarda görüş ve, görüş ve düşüncelerinizi, düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın kardeşim. Daha çok ve daha iyi, daha da güzel böyle tır videolarına gelmesi için istiyorsanız tabii ki arkadaşlar ben tırı çağıramam yani. Hocam gel seninle beraber bir, bir, bir video falan çekeceğiz dedim diyemem. Gelirse Allah bana nasip ederse. Mesela ben böyle Scania, Volvo, Mercedes, Ford falan bekliyordum. Çıka çıka man yeni man geldi. Bir daha abi nasıl içi biliyor musun? İşte böyle şarj e, girişleri falan, şunları bunları falan var. Hatta arkadaşlar hatta şey bile at, atmıştım onun o videosunu kanala. İşte içi de böyle. İçi, içini zaten gösterdim. Var ya fır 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 böyle tekerleklerinde böyle fır fır jantlar, böyle lastik yanaklı var ya, jet jete böyle kalkarsın anla böyle. Arkası dorsaya böyle karpuz, aman hıyar, domates, biber, patlıcan yükler, yüklersin. Piu! Jete falan kalkarsın böyle. Jettir baba diye umuda falan gaz basarsınız abi. Şimdi tırdaki işte konuş tırdaki işte tırdaki işte konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz abi diyor ki biz mesela mesela tırdaki konuştuğumuz şey, ettiğimiz abi mesela diyor ki bak yani Bak yani diyor ki Eymen diyor böyle işte bunu böyle asker işte eğlencelerinde falan kullanacağız. Kullanırız diyor. Yani bildiğiniz abi yürüyen ev. Mesela abi mesela bu ev böyle yürüyor ya. Bir de bir de kafası da var hem böyle tırın ama bu evin tır. Ama bu evin kafası varmış gibi düşünün kardeşim. Yani öyle o şekilde düşünün. Video bu arada üç dakika olmuş arkadaşlar. Yani arkadaşlar hayalim ee, tabii ki yani ileride böyle bir şey falan olursunuz olursunuz ama en iyisi abi tırcı olun ya da olmayın, size kalmış. Tırcı bir adam olursanız abi sekiz saat dokuz saat uyumak, sekiz saat dokuz saat boyunca yol gidersiniz, o sıkıntı. Yani sıkıntı demeyeyim de böyle gözleriniz falan kapanır yani uykusuz kalırsınız. Yani size önce söyleyeyim, yapılır mı? Ee, arkadaşlar kimine göre yapılır, kimine göre yapılmaz. Bilen, işi bilen, e, iş işte bilen e, daha değil, daha da güzel yapabilir yani. Yani işin e, iş yani evlerine gidip de önce bir ev konuşmamız lazım. Hatta abi hatta yanımda oturan e, bir tane abi dedim ki abi ben yatak yatağı da ben göstermek istiyorum dedim. Göster de ben de tamam dedim. Yani oradan izin aldım. Hem bir yandan video dışı kaptandan izin aldım. Tırı ben işini ben çekebilir miyim diye. Çek dedi Eymen dedi vallahi. Senin için çek ya. Öyle demedi. Çek dedi. Çek dedi Eymen dedi işte. Ben de çektim. Dün işte ayın dokuzuydu bugün onu. Bir tane hatta kardeşimin de doğum günü. Ona da buradan kardeşim iyi ki doğdun diyorum. Hayırlı mutlu yıllar diyorum. Kardeşime de buradan çok çok buradan çok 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 e, selamlar. İşte arkadaşlar e, öyle bir tırdı. Tırın hatta fotoğraflarını ben Instagram'da falan hep ben paylaşıyorum. Tırın yanında ben böyle durdum. Ayaklarım ailem böyle. İşte fotoğraf çekiyor ablam. Instagram falan atıyorum öyle öyle ama farklı farklı şarkılarla. Yani bak arkadaşlar tırın içine bindim. Bir de cam da açık şöyle. İşte ablam da benim fotoğrafımı falan çekiyor. Abi tabi sür kaptan böyle böyle şarkı falan ekliyorum. Yani kaptanım ya. Kaptan koltuğu tabi direksiyonu var. İşte vites e, kolumu ne var böyle. Tırın içi böyle tıpkı otobüslerdeki gibi böyle şuralarında falan gibi böyle otobüslerdeki gibi e, tuşlar var.
Yani arkadaşlar ben e, dün e, çekemedim o tırı. Sabah olsa neyse tamam çekeceğim. Ama akşam yani gecenin karanlığında oturup ben size nasıl ben göstereyim. Yani arkadaşlar yani yapacak başka bir şey yok. Allah da böyle nasip etmiş. Akşam yani çekmeyi nasip etmiş. Hem bir yandan arkadaşlar var ya, içi böyle nasıl pavyon gibi pavyon. Ama e, yatakları falan var yani. İşte tırın böyle V şeklinde böyle şey yeri var. Yani şöyle düşünün, şöyle V şeklinde. Şöyle şu şekilde ledleri var ama beyaz, tırda kırmızı ya. Abi dedim ki Türk bayrağı gibi olmuş kardeşim, bu Türk bayrağı gibi olmuş. Vallahi e, ben beğendim mi? Beğendim. Yani onunla da bir onunla da bir yol vlogu ben çekmeyi hemen düşünüyorum yani. Kaptan e, abimizden de bir izin de alabilirsem tabi arkadaşlar. Muhtemelen e, büyüdüğümü çekerim o videoyu. Yani bu yaşta olmaz. Yani tek e, sizin de böyle yorumlar, sizin de böyle abi işte olacağım, abi işte hayalim bu, hayaliniz şu, şu diyetten yazıp yorum, yorum yazıp bana atabilirsiniz kardeşim. Ben ben yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Teker teker hepsini okuyorum kardeşim.
Video mu çekiyorsun aşkım? Tamam, iki dakika kapatsan ben o masayı ya da tamam çeksen. Ben o zaman çıkma, tamam mı?
Arkadaşlar. Ay senin.
<laughs> Hadi.
Değil mi?
Elin kamera. Sen videonu çek.
Arkadaşlar benim en düşüncem böyle tır alınır mı alınır. Yani yan, yanında da bu arada ablam var. Hoş geldin abla.
Hoş buldum aşkım.
Hoş buldum. Eymen de.
Hoş buldum Eymen. Niye peki bu isim takıntısı?
Arkadaş. Yavaş. Aa şimdi, aa şimdi abla ben bunu kanala atacağım ya.
Hı.
Yanlış anlayabilirler. Ya şöyle yapma kollarını. Şöyle rahat ol ya.
Aşkım rahat mı ya? <laughs> Nasıl yaptın?
Aa, bak beni kızdırma.
Sen de beni kızdırma.
<laughs> Dur dur kayıttayız zaten. Bu arada beş dakika olmuş.
Bak bugün ne kadar uyumlu giymişiz, ikimiz de gülüyoruz.
Arkadaşlar alınır mı? Alınır.
Ne? Al elini kameradan çek.
Man tırı alınır mı? Alınır kardeşim.
Mantırı al sen, tamam mı? Böyle otur çek.
Yok. Yok ben aracı bir tane tır alacağım. Tırı böyle ne bileyim böyle asker e, asker e, şeyinde falan ben yapacağım.
Neyini?
Süsleyeceğim, edeceğim. Abimiz gibi yapacağım. Kırmızı ya da sarı da yapabilirim.
Neyi?
Tırı
Neden?
e, ben sarı seviyorum.
Sarı ile kırmızı.
Ledleri de şey yaptık mı kırmızı Galatasaray gibi olur ya.
Yani senin sevdiğin renk kırmızıydı.
Yok. Ledleri kırmızı, tırın kendisini sarı yapacağım.
Neden?
E, e, karışamazsın ki bana yani. Işığı da be beyaz yaparım yani, klasik.
Hı.
Etrafı görürüm.
Ben alacağım mı tırnağı?
Evet.
Tamam. Ben de sürebilir miyim?
Ehliyetin varsa sürersin ama ehliyetin olmazsa süremezsin.
Ehliyet alırsam.
Ama seni ama seni e, boş bir yere götürürüm. İnsanların olmadığı bir yere. Orada sürebilirsin.
Allah razı olsun ya. Çok iyisin, sağ ol.
Yani bak ben bak ben seni niye boş bir yere götürüyorum biliyor musun? Yani bak insanları ezme çarpma diye seni boş bir yere götüreceğim abla. Tabii ki yani arkadaşlar bunlar böyle büyüyünce olacak şeyler. Tabii küçük, tabii küçük yaşta olmasa öyle değil mi abla?
Olmaz tabii ki aşkım, bu yaşta ehliyetim bile yok ki daha.
Evet. Birazcık da şöyle gel.
Ama gitmem lazım.
Arkadaşlar ablam benim bu ablam da benim bu e, arada Instagram'ımı ve bu kanalıma da yönetiyor, öyle değil mi abla?
Evet aşkım. Ama çok parlıyor. Evet Eymen'cim. Evet Eymen.
Evet. Arkadaşlar ablamın Instagram hesabı da var. Söylemek istersen abla söyleyebilirsin.
Hayır aşkım, teşekkür ederim. Hayır Eymen'cim, <laughs> teşekkür ederim.
Ya dakikaya bak, dakika on dakika olmuş. Ben bunu sileceğim ha şimdi, bir daha baştan başlayacağım.
Neden?
Ya bunda ya bunda böyle siyah, siyah ekran falan yapam yok böyle.
Siyah ekran.
Yani bu insan on dakika gitti.
Eymen'cim ben sana kötü bir şey demiyorum değil mi ablacığım?
He. Evet.
Kalbini kıracak bir şey de demiyorum.
Evet.
Küfür de etmiyorum.
Evet.
Aşkım diyorum sadece. Ve bu kötü bir şey değil ki.
Tamam.
Sevdiğin insanlara diyebilirsin.
Evet. Abla da bir tane hatta fotoğraf falan vardı.
Ne fotoğrafı ablacığım?
Onu sen silmediysen şöyle.
Telefonum yok mu?
Onu hatta gösterebilirsin arkadaşlara.
Benim telefonum nerede? Markette mi bu?
Haydi.
Yok. Elimde diye hatırlıyorum.
Arkadaşlar ablam da alana kadar o telefonunu. Telefonunu bu arada on bir dakika olmuş. Arkadaşlar ablamın telefonu da geldi. Ablamın doğum gününde bu kılıfı alacağım. Şu kılıfı görüyor musunuz, bu yeşili? Bu yeşil işte kılıfı alıp ablama sürpriz yapacağım. Ablam da bu arada bulsun o fotoğrafı.
Bunu mu diyorsun?
Yok. Kırmızı.
Aşkım şakasın mı?
Arkadaşlar fotoğrafta kardeşim bu. Kameraya göster. Bakın arkadaşlar ne kadar güzelim ya.
Bana ne kimseyle acınızdan, bize ne acınızdan.
Ablam söyleme.
Müzik kabul etti. Ne, hangisini istiyorsun?
Ar şu. Arkadaşlar burada da ben burada da ben böylece tırın yanında duruyorum. Tabi burada ben korkuyorum yani biraz. Kaptan falan basarsa diye korkuyorum o kornaya. Yani birazcık da istersen de yakınlaştır fotoğrafı.
Aşkım yakınlaştırsan bile çok şey olmaz. Biraz şöyle uzak.
Yani, yani Yani işte arkadaşlar o tır alınır mı? Ee, alınır da böyle karpuza falan girilmez.
Alınır.
Mesela yok.
Karpuza niye gireceksin ki tırla?
Meyve, meyve sebze falan taşıyorum ya.
He pardon aşk olsun.
O tırla mesela ne bileyim böyle asker eğlencesine falan gidersin. Neyle gireceğinizi biliyor musunuz arkadaşlar? Mercedes'i alacağım baba, altına çekeceksin Mercedes'i. Aksor tabi tas taşıyamaz o, o kadar o yükü. Yani Mercedes'i alacaksın abicim. Hiçbir şekilde modifiye falan yapmadan tarlaya sokup meyveni sebzeni falan doldurup hep kasana hop götüreceksin. Ama şeyi şey yapabilirsiniz tabi. Yani abi ben mesela ben, ben, ben yapmak falan istemiyorum. Masraf yapmak masraf falan yapmak için istemiyorum diyorsanız da bana alıp modifiye edip istediğiniz gibi tarla bahçeye sokabilirsiniz arkadaşlar. Ama tabi birazcık da ledler de gidebilir. Yani ledler düşebilir yani arkadaşlar. O o işte yönde bir sıkıntı var. Ledler düşerse ağzı bunu da kırılır ya. Ama cana geleceğine mala gelsin arkadaşlar. Can önemli bir şey arkadaşlar. Mal önemli mi önemsiz mi bilmiyorum ama yani anladığı ki ben bir şey falan vermeyeyim. on dört dakika olmuş bu arada. Ben bu videoyu artık ben burada ben bitireyim. Arkadaşlar artık arkadaşlar artık bir tane artık videomun daha sonuna da geldim. Videoya like bırakmayı, aşağıdan da kanalıma da abone olmayı ve beni ve beni arkadaşlar Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.